Evet, Teknofest'in ikinci günündeyiz. Heyecan devam ediyor. İzmir Çiğli Havaalanı'nda uçuş hattındayız. Şimdi yanımızda SOLOTÜRK'ün pilotu var. Yarbay Emre Mert. Emre Bey, hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Teknofest'e ilişkin sorular soracağım ama öncelikle pilotluğa giden o hikayenizi merak ediyorum. Neler söylersiniz?
Tabii ki her genç gibi bizler de çocuk yaşlarımızda havacılık aşkıyla ben İzmir'de ortaokulu okudum ve Maltepe Askeri Lisesi'nde daha sonra devam ettim. O süreç esnasında şu an bulunduğumuz yerde bu uçaklar uçuyordu. Eğitim uçuşları yapıyordu. Onları görüp aslında bir açıdan da özeniyordum. Ya diyordum ne kadar güzel uçuyorlar. Kısmet oldu. Askeri lise, ondan sonra Hava Harp Okulu'na girdim. Hava Harp Okulu bittikten sonra uçuş okulu, tekrar Çiğli'ye geldim. Burası bizim yuvamız bu arada. 2003 mezunuyum. Yaklaşık 20 sene olmuş. 20 sene sonra yuvama SOLOTÜRK pilotu olarak gelip şu an gösteri yapıyorum. Tabii ki bunun da heyecanı, mutluluğu bambaşka efendim. Öncelikle SOLOTÜRK olarak bizler Türk milletinin gücünü, kuvvetini, kudretini gösteriyoruz. Bizim asıl amacımız bu. SOLOTÜRK F-16 tek kişilik bir ekip olmasına karşın, yani tek uçağın, tek pilotun uçmasına karşın görmüş olduğunuz gibi pilotlarımız, bakım ekibimiz ve bunun dışında halkımızın o güzel enerjisiyle beraber aslında bu görevimizi icra ediyoruz. Biraz sonra da bir uçuş gerçekleştireceğim. Bu uçuşta da aslında yine biz dünyanın birçok air show'larına katılıyoruz ve orada görmediğimiz bir şey yapacağız aslında. Bir tane helikopter ve F-16 yakın kolda bir pasaj geçişi gerçekleştireceğiz. Jandarma çelik kanatlarla birlikte bir pasaj geçişimiz olacak. Bu da dediğim gibi çok aslında fazla görmediğiniz bir görsel şov olacaktır sizler için.
Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz, gururluyuz. Çünkü tayyareciyle ilk adımımızı biz burada attık. Provemizi taktık. Burada uçmanın maneviyatı bizler için çok yüksek. Halkımız da sağ olsunlar, bizleri çok seviyorlar. Biz de onları çok seviyoruz. Gözlerinden o enerjiyi, motivasyonu alıyoruz. Gençlerimizle gurur duyuyoruz. Çünkü ilerleyen dönemde burayı, bu siyah üniformayı, bu tayyaremizi gençlerimize bırakacağız. Havacılık aşkları bizleri mutlu ediyor. Hiçbir zaman motivasyonlarını kaybetmesinler. Çünkü bu iş sadece bilgiyle yapılan bir iş değil. Aynı zamanda yürekle, motivasyonla, cesaretle burayla yapılan bir iş. Gençlere diyeceğim bu. Her zaman buralarını dinlesinler.
İstanbul ve Ankara gibi İzmir coşkusuyla başladık dün. Aynı coşkuyla devam ediyor. Bizler de bu coşkuyu canı gönülden devam ettiriyoruz. Gençlerimiz, özellikle İzmir halkı da bizi kucakladı, bağrına bastı. Diğer Teknofestler gibi büyük ilgi var. Büyük bir coşkuyla uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz.
SOLOTÜRK ekibi olarak Teknofest'te bulunmaktan, bu organizasyon içerisinde bulunmaktan dolayı çok mutluyuz. Neden diyecek olursanız biz burada halkımızla iletişim içerisinde oluyoruz. Gerçekten onlarla gerek sahnede olsun, gerek uçarken o enerji alışverişini gerçekleştiriyoruz. Ve biliyorsunuz ki bu empati, o samimiyet birçok duyguyu da barındırır ve bunun temelleri üzerine kurulan her işte başarıya ulaşır. Biz aslında biraz da bunu güdüyoruz. Bilgi ve tecrübenin yanında biz yüreğimizle bu işi yapıyoruz. Öyle olduğu zaman inanın ki o gençlerimizin gözlerinden, o yaşını almış insanlarımızın, hanımefendilerin, beyefendilerin gözlerinden o iletişimle beraber o gücü, sevgiyi alıyoruz.